Herkese merhaba, TarotSen kanalına hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak birinci desteğinin açılımıyla başlayacağım. Fakat eğer lütfen videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü tüm açılımlarımı abone olan ve olacak kişilere niyet ederek yapıyorum. Enerjinin de bana daha iyi geçmesi için lütfen videoya bir tepki verebilirsiniz. Yani bir beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Ve aynı zamanda yani bu video karşınıza çıktıysa da zaten burada almanız gereken birilerinizin bir mesaj vardır. Kolektif olduğu için herkese uymayabilir. Bunu kolektif olduğunda unutmayın lütfen ama kendi durumunuza uyarlayabilirsiniz. Evet, birinci desteğiyle başlayalım. Evet, ilk olarak birinci desteği seçen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiyle bir üçüncü şahıs bağlantısı var burada. Yani sizin aranızın bozulması aklınızdaki kişiyle ya da ayrıldığınız partnerinizle bir üçüncü kişilerden dolayı olmuş. Yani bir aldatma durumu olabilir ve siz bunu öğrenmişsinizdir. Ve yani durum da şöyle aslında. Sizden başka biri daha var arada ve siz bunu öğrenmiş olabilirsiniz ve yollarınızı ayırma kararı almış olabilirsiniz. Bu ayırma kararından sonra da kendinizi böyle hani aşktan soyutlamadınız ama böyle hazır da değil gibi duruyorsunuz. Yani kendinize biraz baskı kurma durumunuz olabilir kimileriniz için. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kişi sizi aldatmış ve o kişiyle aranızda çok kalmış. Yani onun da sevdiği yönleri var, sizin de sevdiği yönleriniz var. Böyle karar verememiş gibi bir şey. Hatta belki de sizden önce bile olan biri olabilir ya da sizinle flörtleşirken başlayan yeni biri olabilir. Ama siz sonunda bunu fark ediyorsunuz ve tabii ki de taviz vermeden kendinizi o kişiden soyutluyorsunuz. Çünkü size oldukça da acı vermiş bu kişi. Yani derin derin düşünmüşsünüz, kendinizi çok kötü hissetmişsiniz, hatta kendinizi sorgulamışsınız ve ona verdiğiniz değere üzülmüşsünüz aslında burada. Çünkü o kişiye çok değer veriyordunuz ama o verdiğiniz değere burada üzülmüşsünüz ve şey diyorsunuz yani hiç beklemiyordum. Yani herkesten belki beklerim ama ondan beklemezdim dediğiniz biri olabilir karşınızda. Şimdi baktım da evet bu kişi bir aldatma durumu yaşamış ve karar verememe durumu yaşamış. Peki bu kişi size bir dönecek mi? Siz böyle kraliçeler, krallar gibi otururken o kişi size gelecek. Ama şu an sizden çok çekiniyor.
Ve kendisinde hatasının farkında, kendi içinden artık şunu geçiriyor. Evet, yaptığım çok büyük yanlıştı. Bunu yapmamalıydım. Hiç bu aramızda bu durum yaşanmamalıydı diyor kendince. Ama siz hiç karakterinizi bozmadan oturmuşsunuz ve zaten onun size geleceğini de aslında biliyorsunuz. Ama şu an o şey psikolojisinde biraz. Böyle size adım adım yaklaşacak. Hani bir anda değil de böyle adım adım gelecek. Böyle nabzınızı yoklayarak gelecek. Ve şey yani bir karar verme durumu var dedim yani iki kişi arasında. Sizi seçecek bu kişi. Sizi seçecek ama yani bu kişiye güvenmeli miyim derseniz arkadaşlar çok güvenmemenizi öneriyorum. Ya zaten baktığımda bu kişi gelecek size. Hani sizi seçiyor ama yine kafası da arkada aslında bu kişinin. Evet, sizi seçmiş ama bir taraf yine o kişide. Yani belki değiştiğini düşünerek size gelecek. Belki sizi kandırabileceğini düşünerek gelecek ki bence ikinci durum daha fazla bu destede enerji olarak. Yani sizi kandırabileceğini düşünerek size gelecek. İşte ben değiştim. Her şeyi baştan alalım. Aramızdaki bu sorunu halledelim. Yaptığım yanlıştı. Onu hayatımdan tamamen çıkardım. Seni seçtim. Sen benim için daha değerlisin gibi gibi cümlelerle size gelecek. Ama kalbi sizdeyken gözleri başka tarafa bakıyor. Yani yine belki o kişi gider, başkası gelir. Yani aldatmaya meyilli bir insan görüyorum burada. Dolayısıyla karakteri çok da oturmamış bir insan var. Benim tavsiyem burada hani bir tavsiye olarak bu kişi size gelecek arkadaşlar ama lütfen bu kişiye de güvenmeyin. Yani zaten ben güvenmeyeceğinizi de görüyorum. Çünkü kendiniz oldukça mutlusunuz. Siz sadece şunu istemişsiniz. Bana gelsin ve bana yalvarsın. Yani benden özür dilesin. İşte üstüme düşsün. Onu o olduğu için yani o durum yaşanacak, gelecek işte size konuşacak ve siz o durumdan mutlu olacaksınız ama onu kabul edeceğinizi görmüyorum. Kendinizle mutlu olmaya devam edeceksiniz ve yeni aşklara yelken açabilirsiniz. Bu arada bu kişinin burcunda Boğa, Başak, Oğlak burçlarından biri olabilir kimileriniz için. Bu arada arkadaşlar size baktığımda da dediğim gibi siz oldukça net bir insansınız. Yani yanlışsa yanlış deyip üstünü direkt çizebilen bir insansınız ki zaten o yanlış görüp uzaklaştınız, bitirdiniz ilişkinizi. Sadece şunu istediniz yani. O benden özür dilesin, yani o ayaklarıma kapansın durumunu istediniz ve istediğiniz o durumda olacak. Çünkü o kişi yani o kadar karakteri oturmamış bir insan ki burada gördüğüm kişi. Yanlışının da farkında. Kendini belki değiştirmeye bir noktada çalışıyor yani. Kendini değiştirmeyi bir noktada istiyor. Ama kendini değiştirdiğini sanıp belki size gelecek ama değiştirmedi yani. Kalp sizdeyken gözler başka tarafa bakıyor. Yani gözler fıldır fıldır oynuyor açıkçası. O yüzden bu kişiye tekrardan söylüyorum. Bence güvenmemeniz gerektiği, karakteri çok oturmadığı, yani aldatmaya, üçüncü kişilere meyilli bir ilişki yaşarsınız. Ve bu da zaten sizi yıpratır. Ama benim zaten gördüğüm burada güvenmeyeceğiniz, sadece zaferi kazandınız. Yani şunu istemiştiniz, gelsin ayağıma ve o olacak yani, gelecek ama siz kendinize mutlu olmaya devam edeceksiniz ve yeni kişilerle konuşmaya, flört etmeye başlayabilirsiniz önümüzdeki dönemlerde.
Umarım beğenmişsinizdir birinci desteği seçen arkadaşlar. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlar. Şu an baktığımda bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Arkadaşlar sizin çok böyle keskin tavırlarınız olduğunu düşünen bir insan bu. Yani böyle doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen bir insansınız ve yeri gelince de lafınızı esirgemeyen bir insansınız. Burada aklınızdaki kişiyle ya da eski partnerinizle ilişkinin bitme nedeni biraz ego olabilir. Yani karşı taraf egolu bir insan olabilir. Bir dediği bir dediğine tutmayan bir insan olabilir. Ve çok da böyle hayalci olabilir. Belki o sizi yormuştur. Yani böyle işte şunu yapacağım, şunu yapacağım. Böyle ayağını yorganına göre uzatmayan bir insan da olabilir. Ama şimdi şöyle bir durum da var. Kimleriniz için diyorum bunu. Bir üçüncü kişi etkisi de olabilir. Şimdi bu üçüncü kişi etkisi çok böyle dinlediği, arkasında olan biri de olabilir ve o sizi rahatsız edebilir. Yani ilişkinize burnunu sokan biri olabilir. O çıktığınız kişi ya da aklınızdaki kişi o kişiyi çok dinliyor olabilir ve bundan siz rahatsız olabilirsiniz. Ve bu yüzden de ilişkiniz bitmiş olabilir. Şimdi bakıldığında evet siz böyle lafınızı esirgemeyen bir insansınız ve istediğiniz her şeyi de yapabilen bir insansınız ama aynı zamanda sizin çok da güçlü olduğunuzu düşünüyor. Böyle ayakları yere sağlam basan cinsten. İstediği her şeyi yapabilen, istediği her şeyi alabilen bir insan olarak sizi görüyor. Yani böyle aslında hem eğlenceli bir tarafınız var ona göre ama hem de bu eğlenceli taraf kadar da böyle dominant bir karakter olduğunuzu, yeri geldiğinde inanılmaz esprili, inanılmaz komik bir insan olduğunuzu ama yeri geldiğinde de tamamen böyle mahkeme duvarı gibi <laughs> olabilecek bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani haklıysanız hiçbir zaman susmayacağınızı düşünen bir insan var. Ama şimdi şöyle bir durum var ki hani egodan kaynaklı da bir durum olabilir dedim ya burada. Şimdi karşı taraf da aynı şekilde. Yani o da böyle haklıysa hiç böyle susmayan, hatta yani susmadığı gibi karşı tarafı kıran laflar eden bir insan. Ve aranızda geçen bu durumda maalesef size kötü sözler de söylemiş olabilir ve sizin kalbinizi kırmış olabilir bu insan. Böyle hani belki haksızdı bu konuda ama hiç de geri adım atmadı. Yine kendini savundu ve o kadar güzel anılarınıza rağmen size çok kırıcı laflar etmiş olabilir. Ve aranızda büyük bir tartışma yaşanmış olabilir bu kişiyle. Şimdi baktığımda arkadaşlar bu kişi bir geri adım atar mı, size döner mi? Döneceğini görmüyorum açıkçası. Yani siz evet her şeye rağmen istiyorsunuz. Yani gelsin, tekrardan bir konuşalım, ilişkimizi kurtaralım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bakın siz de tüm keskinliğinize rağmen bunu istiyor olabilirsiniz. Çünkü bir tarafınız da çok naif sizin. Ama karşı taraf tamamıyla kendini de haklı gören bir insan. Hani şu değil yani, haksız olduğum noktalar da vardır, İlk ben adım atayım diyebilen bir insan değil.
Zaten kalbinizi de oldukça kırmış. Yani bir ayrılık yaşanmış zaten. Ama böyle gideyim de yani sizle konuşayım diye de bir düşüncesi yok. Evet sizi çok güzel buluyor, çok çekici de buluyor sizi. Ama kendi egosu, ego kaynaklı, haksız da olsa hiç geri adım atmayan bir insan olduğu için size adım atabileceğini görmüyorum ben. Yani aynı zamanda çok da belirsizliklerle dolu bir insan bu. Yani belki bir dediği bir dediğine tutmuyordur, bir şey söylüyordur, yapmıyordur. Çok unutkan bir insandır. Yani aynı zamanda başkasını da çok dinliyordur. Yani bir aileden biri olabilir, dinlediği kişi bir kadın olabilir ve ilişkinize o kişinin fikirlerini karıştırıyordur. Belki bu sizi rahatsız etmiştir. Ama yani kimleriniz için üçüncü kişi etkisi var ama aldatma olarak söylemiyorum bunu. Yani bir aldatma durumu değil buradaki. Yani enerji olarak aldatma durumu değil ama kendisinden yaşça büyük birinin de lafını çok dinlediğini ve ona göre hareket ettiğini, hatta bence o kadının da aklınızdaki kişiyi ya da eski sevgilinizi, partnerinizi etkilediğini söyleyebilirim. Yani o kadın da biraz gaza getiriyordur belki, bilmiyorum. Ama her neyse karşınızdaki kişi maalesef ki çok kendinden emin, hiçbir zaman haksızlığı kabul edebilecek bir insan değil. Evet, işinde başarılı. Hatta iş olarak da şunu da söyleyebilirim kimileriniz için. Böyle etrafta da çok tanınmış bir insan olabilir. Etrafı çok geniş bir insan olabilir. Etrafında çok sevilen de bir insan olabilir. Çünkü oldukça burada etrafı geniş, popüler bir insan da görüyorum. Belki o popülerliğin verdiği bir ego da var bu işte. İşte benim etrafım geniş, benim çevrem geniş, bana ne olur gibisinden düşüncede bir insan da olabilir. Evet, bu kişinin bir adım atacağını görmüyorum dedim. Ama siz bu duruma çok üzüleceksiniz. Böyle yani keşke bitmeseydi diyeceğiniz bir durumda da kendinizi bulabilirsiniz. Ama belki de bu durumdan çok siz şuna da üzülüyorsunuz. Yani bazılarınız için bunu söyleyebilirim. Size yaşattığı şeylere. Yani çok güzel bir ilişkiniz olabilirmiş, o oldurmamış. Yani onun tarafından bir bloklama durumu var ilişkinizde. Yani siz belki ilk başta size böyle çok sert çıkmışsınızdır. Ama karşı tarafta yani hiç alttan almamış. Belki haklı, belki haksız ama hiç böyle hani düşünerek de konuşmamış. Yani böyle pataküte her lafı söylemiş size. Ve siz böyle kalbinizden gerçekten tamamıyla bıçaklanmış, darbe yemiş gibi hissediyor olabilirsiniz. O yüzden biraz kendinizi böyle dinlenmeye alacaksınız. Evet, aşka kapalı mısınız? Değilsiniz. Ama açık da değilsiniz. Belki şu dönem için. Kendinizi biraz dinlenmeye alacağınızda iyice düşünüp artıları eksileri düşüneceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Ama bu kişiden bir adım maalesef geleceğini düşünmüyorum. Bu arada bu kişinin burcunda ikizler, terazi, kova ve balık burcu etkili olabilir. Ama daha çok ikizler, terazi, kova burçlarından biri olabilir diye bir enerji, bir durum görüyorum burada. Umarım beğenmişsinizdir. Çok iç açıcı gelmedi maalesef ikinci deste. Ama yani şunu da söyleyebilirim ikinci desteyle ilgili.
Kendinizi bulacaksınız. Yani eninde sonunda siz de o kişi için değmediğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü yani size çok değer verse o kadar kalbinizi kıracak laflar da söylemezdi. O yüzden kendinizi de bulacaksınız ama biraz zamanla ihtiyacınız var. Kendinizi bulmak için biraz da yalnız kalmaya ihtiyacınız var diye görüyorum. Ondan sonra zaten güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Umarım beğenmişsinizdir ikinci desteği seçen arkadaşlar. Umarım birilerine hitap edebilmiştir bu durum. Belki alması gereken bir mesaj vardır kimilerinizin. O yüzden mesajımız ikinci desteği şu: kendinizde kaldığınızda doğruyu ve yanlışı çok net göreceksiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.